Ömer, yarım saattir buradayım. Sen tek kelime bile etmedin. Hep ben konuştum. Hiçbir şey söylemeyecek misin? İnan bana ben de senin kadar sarsıldım. Ama konuşmak, hiç değilse sana içimi kusmak, bana biraz olsun iyi geldi. Lütfen sen de aynısını yap. Ben de sana iyi gelmek istiyorum.
Söyleyeceğim ya da duyacağım hiçbir şey bana iyi gelmez Gülfem.
Bence bundan bu kadar emin olma Ömer. Mesela sana bu evliliğin geçersiz olduğunu söylesem, bu da sana iyi gelmez mi?
Gelmez. Gülru'nun bu yaptığından sonra gelmez.
Güzel. Sonunda. Nihayet artık sen de bu kızın gerçek yüzünü görebiliyorsun Ömer. Ama yine de bil ki bu evlilik devam etmeyecek. Hiç olmamış gibi hayatımızdan çıkıp gidecek. Tıpkı o küçük şeytan gibi. O kız kardeşimin sadece zaafını değil, hastalığını da kullandı. Bana da başka bir şans bırakmadı. O kızın şeytanlıkları yüzünden ben de şimdi buna mecburum.
Neye mecbursun?
Ben de Cihan'ın hastalığını kullanmak zorundayım Ömer. Ömer, bana yardım etmek zorundasın. Sana iki kez saldırdı. Bıçakla ve silahla. Bak ben avukatımla konuştum. Eğer bugün olacaklardan sonra hemen gidip ifade verirsen her şey çok çok daha çabuk ilerleyecek.
Gülfem, böyle bir şey asla yapamam.
Allah kahretsin, sen, sen beni yargılıyorsun. Böyle bir adım attıktan sonra kendimi nasıl hissettiğimi tahmin bile edemezsin. Ama ben buna mecburum. O kızın, o kızın gözlerimin içine baka baka hayatımızı ele geçirmesine izin veremem. Beni anlayacağını düşünmüştüm.
Gülfem.
Kardeşin akıl hastası değil. Nörolojik atakları delilik deyip geçemezsin.
Hayır, hayır. Cihan'ın ilaçlarını aksattığında dışarıdan nasıl göründüğünü çok iyi biliyorsun. Ya seni iki kere öldürmeye kalktı. Aa, ama tamam tamam. Sen ifade vermek istemiyorsun, ifade vermek istemiyorsun. Başka şahitler de var.
Gülfem, saçmalama lütfen, kendine gel.
Ömer bak, ben her şeyi düşündüm. Doğru zamanda güçlü bağlantılarla harekete geçiyorum ben. Hatta, hatta belki de ben bunu çok daha önceden yapmalıydım. Babamın vasiyetini dikkate almayıp Cihan'ı kliniğe yatırmış olsaydım bunların hiçbiri başımıza gelmeyecekti.
Gülfem, sen ne söylediğinin farkında mısın? Eğer böyle davranırsan Cihan'ı kaybedersin. Kardeşini.
Sen hiçbir şeyin farkında değilsin. Ben Cihan'ı zaten o kız onu ele geçirdiğinde kaybettim. Şimdi hiç değilse kaybettiğime değecek.